Ben yönetiyorum. Ben yönetiyorum Mehmet Bey. Ben yönetiyorum, oraya da vereceğim. Söz vermiyor demiyorum. Müdahale et, durmayın oradan. Müdahale etme. Mehmet Bey müdahale etme, oturduğun yerden konuş. Ayağa kalkma. Basbayağı bağırırım. Ne diyorsun sen? Edin.
Ben kürsüden konuşmak istiyorum, uygun görürseniz.
Edin, et bu görmüyorum. Savcılığa şikayet edin, görmüyorum. Böyle devam edeceksiniz.
Tamam.
Zabıtaya attıracağım. Ne demek neyin zabıtası? Sana ne? Sana ne? Sen ne karışıyorsun oradan? Grup başkanın konuşuyor. Ne oldu? Basbayağı bağırırım. Neyle hitap ediyorsun? Bana mı öğreteceksin olmaz ya?
Bu kürsüler, mikrofonlar susturulamaz.
Ya ben susturuyorum ya. Fazla konuşuyorsun. Yetti. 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 Ben karar veriyorum. Karar veren benim. Oyluyorum.
on dokuz yılı yazması gerekirken bu rakam da denetçilerden geçmiş iki bin on yedi yılı yazıyor. Başkanım size ben takdim edeyim.
Git ya, git işine bak. Saygısızlık yapıp duruyorsun artık. Bitir ne diyeceksin, tamam.
Başkanım bunun neresi saygısızlık?
Başkanım. Başkanım tamam. Metin Başkan.
Başkanım saygısızlığı siz yapıyorsunuz şu anda.
Lütfen. Lütfen. Sayın Başkan.
Ben sizin emrinize göre hareket edecek değilim.
Arkadaşlar bir saniye.
Ağzını topla, düzgün konuşmuyorsun bak. Ağzını topla, düzgün konuşmuyorsun ve tahrik ediyorsun. Ya arkadaşım, ben size söz vermiyorum.
Gene mahkum edecek üslupla konuşuyorsunuz.
Ben size söz vermiyorum. Benim ağzıma mı tıkayacaksın Ali İhsan Bey?
İstiyor, böyle yönetim diyemezsiniz. Sayın Başkan.
Benim nasıl yöneteceğime sen karışamazsın. Ben de seni reddediyorum ya.
Şahsen
Ben de seni reddediyorum. Ben sana söz vermedim. Konuşamazsın.
vallahi konuş.
Ben sana söz verirsem konuşursun.
Konuşurum da.
Konuşamazsın.
Konuşurum.
Konuşamazsın. Al mikrofonu o zaman.
Peygamber her şeyi iyi yapacaksın.
Ben, benim konuşma tarzım. Bağırma ya Murat Bey. Ya kardeş, benim konuşma tarzım bu. Oraya aldığımız işçilerin hesabını sana mı vereceğim ben? Almıyorum önergeyi, bir dahaki toplantıya verirsiniz. Şu şey nerede?
Önergemi okumak istiyorum.
Çalışma yönetmeni.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na.
Evet, kesebilirsiniz.
Evet, Ankara değerli arkadaşlar.
Etmem. Siz, bir dakika. Sizin sıfatınız ne? Evet, mikrofonu kesin arkadaşlar.